Merhaba gençler ve her daim genç kalanlar. Selamlar, ne haber? Bugün günlerden Cuma 2 Ağustos. Muhtemelen anında çekip yüklediğim nadir videolardan bir tanesi olacak. Instagram'ın çökmesiyle birlikte insanlar yollarda, insanlar Twitter'a, X'e akın akın gidiyorlar. Elon Musk'ın elini öpüyorlar Türkiye'de. Ve bu sırada bilin bakalım dünya kimin umrunda değil. Tabii ki de benim, tabii ki de sizlerin. Instagram'ın batması hayatlarımızda neleri değiştirecek? Muhtemelen bu böyle kalmayacak yani maksimum 2-3 gün sonra açılır diye tahmin ediyorum.
Açılmazsa çoktan onay yani. Kimse o kadar böyle üzülecek, olacak durumda değildir diye tahmin ediyorum.
Ve şu anda inanılmaz ötesi bir trafikte sizlerle konuşurken aynı şekilde güneşin tepemden geliyor olması beynimi ısındırıyor. Ne yapıyoruz Darcy Yollarda serisinde? Darcy Yollarda serisinde biraz bir şeyler konuşuyorum, biraz konuşmuyorum. Keyfime bakıyorum. Editte nasıl olsa hepsini toparlarım diyorum ve kaygısız kuşkusuz yetenek sınavlarına giriyorum. Yetenek sınavlarından kastım tiyatro ile alakalı. Geçtiğimiz günlerde özel bir üniversitenin yetenek sınavına dahil oldum ve bunun akabinde sonuç olarak herkese burslarını verdiler. Ben nanay aldım arkadaşlar. Nanay bir burs. O kadar işte girdiğim bütün öğretmenler çok şöyleydin, çok böyleydin ve benzeri derken, hatta katıldığım üniversitede birisine, orada katılan öğrencilerden bir tanesine sen %100 burs aldın deyip hiçbir şey vermeyen o üniversiteye sağlam davalar açılacak diye bir duyum aldım, bilemiyorum artık. Durum bu şekilde. Her neyse, şimdi özellerle alakalı bir sıkıntımız yok. İsteyene istediğine girebiliyorsun. Sitelerini yapabilmişler, internet sitelerini. Ama kim, bilin bakalım kimler internet sitelerini yapamamışlar?
Elbette ki devlet konservatuarları.
Sizlere çok ciddi bir sorun var. Yani bu çok büyük bir de bir sıkıntı bu arada. Siz muhtemelen Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden birkaç tanesisiniz. Siz ne hakla ne yüzle <laughs> yani ya ne hani tiyatro okumak istiyorsun, nerede? Tak buraya söylersin yani. İnsanların %70'i o üniversiteyi söyler. Bilin bakalım bu üniversite internet sitesinde neyi yanlış giriyor? Başvuru tarihini. Ya bu internet sitelerini bence kesin suretle, kesinlikle yani katiyen sanat düşmanları hazırlamış. %100 eminim ya. %100 eminim hem de. Bu internet sitesi bence sınava başvuramayalım ve yeni sanatçı insan yetişemesin diye tasarlanmış. Ben öyle anladım. Bak, sigarayı bıraktım.
Aynen aynen.
Ya bu da zehir gibi, zıkkım gibi bir şey yani. Bok olsa içilmez bu ya.
Bok zaten içilen bir şey değildir de.
Muhtemelen yarın akşam 9.30 sularında nikotini tamamen vücudumdan atmış olacağım.
Bu konuşmayı yaparken saatte 150 km hıza ulaşmış bulunmaktayım. Vın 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 gidiyor araba. Acaba buradan sesini... <laughs> Araba sağa sola yatsa. 200 aboneye ulaşmışız. Aklıma geldikçe böyle konuşayım. Twitter kapanır mı? Twitter kapanmaz bence. Elon Musk biliyorsunuz. Size artık yeni taktiğimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu gerçekten gerçek hayatta tutabilecek bir taktik. Eğer YouTube'da video içerik üreticisiyseniz içeriklerinizi gece yatmadan hemen önce koyun ki belki ertesi sabah gerçekten çok ünlü bir insan olursunuz. Ve videolarınız patlar, bir şeyler değişir hayatınızda.
Her yerde wow, başladım.
O halde iyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar, tünaydınlar veya artık günün hangi zaman diliminde bana zaman ayırdıysanız. Dikkat edin kendinize, hoşça kalın, bay bay.